Gözlerim kapıda, kulağım seste. Bir gelebilsen ah, bir gelebilsen. Bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir aşk? Bir bilebilsen ah, bir bilebilsen. Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem ah, bir yenebilsem. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem ah, bir yenebilsem.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. This I know, girl, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you, but I love it, But I love it. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. But I love it. But I love it. I can feel my face when I'm with you.
İşte benim stilimden herkese mutlu ve de huzurlu bir gün diliyoruz. Ekran başına hoş geldiniz efendim. Sevgili izleyiciler, galaya kaldı son iki. Bu hafta kiminle vedalaşacağız? Bize bunları tabii ki hafta içi gösterilen performansların yanı sıra galadaki performanslar da ışık tutacak. Peki puanlamada nerede kaldık? Önce ona bakacağız. Ardından puanların ardında savaşımıza devam ediyoruz. Gündemimiz ne olacak? Onu da göreceğiz hep birlikte. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Gecelerim aynı, gündüzlerim aynı aslında. Değişen hiçbir şey kalmadı yaşanmamış hayatımda. Delice severken, hiç bitmesin derken bitti bak. Bir bileni var mı? Söyle hangi aşk için değer delice ağlamak. Artık ben de alışıyorum kendi kendimle barışıyorum. Erkekler hep aynı, kadınlar hep aynı, aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Gecelerim aynı, gündüzlerim aynı aslında. Değişen hiçbir şey kalmadı yaşanmamış hayatımda. Delice severken, hiç bitmesin derken bitti bak. Bir Var mı? Söyle hangi aşk için değer delice ağlamak? Artık ben de alışıyorum kendi kendimle barışıyorum. Erkekler hep aynı, kadınlar hep aynı, aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Hep ben mi suçluyum yoksa kader mi? Gecelerim aynı, gündüzlerim aynı aslında. Değişen hiçbir şey kalmadı yaşanmamış hayatımda. Delice severken hiç bitmesin
Bitti bak.
Devamı yok.
Bilmiyorum.
<laughs> Hoş geldiniz.
Devamı zor. Hoş bulduk.
Galaya iki kala. Bakalım puanlar ne olacak? Hepinize bol şans diliyorum. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Sevgili jüri üyelerim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Harika, müthiş.
Ne güzel.
Her şey çok güzel.
Nurella.
Ve daha güzel olacak.
Evet.
İyi misin?
İyiyim.
İyi de görünüyorsun. Böyle bir sanki bir yorgunluk çökmüş gibi. Var mı öyle bir şey?
Tansiyonum düştü.
İşte hastasın, onu <laughs> söylemeye çalışıyorum. Hasta hasta oturuyorsun.
Fena düştü.
Evet.
Niye düştü? Bahar gelince öyle oluyor. Açılırım ama.
Bakın lütfen, bebek tansiyonu yakalamaya çalışıyoruz.
Acaba bir matem mi var?
Neden?
Herkes siyah içinde.
Ha, bir siyahlar var değil mi? Yani.
Yükselecek çok yakın zamanda tansiyon Nurella, hiç merak etme.
Ama bir çizme konsepti olduğu kesin yani.
Tabii kızlar hemen yükselir tansiyonumuz hepimize. Hiç.
Hakan, nasılsın?
Evet. Baba iyiyim.
Allah Allah, maşallah, maşallah.
<laughs> Ay ve Mahmut.
Bugün neden bilmiyorum, böyle bir garip bir mutluluk var içimde.
Hayırdır inşallah.
Bilmem, güzel bir güne uyandım.
Bakalım mı tablomuza?
Amin.
Buyurun.
Bakalım.
Haydi bakalım bakalım. Evet, dün Yeşim, Tuğba ve Dilara ilk üç sıralaması. Meral de en düşük puan almıştı. Tabii ki genel tablo güne başlamadan önce bizim için çok önemli. Yeşim 82 puanla zirvede, Tuğba 75 puan, çok bir puan farklı da Bahar 74 puanla ilk üçü oluşturuyorlar. İlk üçün sonrasında Meral'le puan farkımız var. En sona baktığımızda da 59 puanla Ayshan tablonun en sonunda yer alıyor.